Evet, bu hafta arkadaşlar Kling'in O bir modeli hayatımıza girdi. Bu model için aslında videonun nano bananası veya nano banana'nın videosu diyebiliriz. Kling sağ olsun bana erken erişim vermişti. Bayağıdır bir deniyordum. Peki bunlarla neler yapabiliyoruz? Bunlarla diyorum çünkü başka modeller de var. Bir modeliyle özellikle mesela bir videodaki kişiyi değiştirebilirsiniz. Referans bir görsel vererek veya o görseldeki ışık, renk tonlarını değiştirebilirsiniz sadece prompt yazarak veya arka planı değiştirebilirsiniz. Veya o videonun sadece yine prompt yazarak stilini değiştirebilir, bir çizgi filmine dönüştürebilirsiniz. Evet, Kling O bir, Kling Avatar iki nokta sıfır ve Kling iki nokta altı Native Audio özelliklerine gelin hep birlikte bir göz atalım bakalım neler gelmiş bu hafta hayatımıza yapay zeka dünyasında. Şimdi O bir modeliyle neler yapabileceğimize hızlıca bir bakalım. Mesela birden fazla görseli bir araya mantıklı bir şekilde getirebiliyorsunuz. Burada bakın altı tane farklı görsel var. Bunlardan tek bir video oluşturulmuş. Burada da realistik ve fantastik elementler bir araya getirilmiş. Yine mantıklı bir şekilde yedi farklı element bir video oluşturulmuş. Gerçek bir videonun içerisinden istediğiniz bir şeyi çıkarabilirsiniz veya yapay zeka ile oluşturduğunuz bir video da olabilir bu. Bir videonun farklı bir kamera açısını oluşturabilirsiniz. Örnekte gördüğünüz gibi. Bir videonun içerisindeki kişileri veya objeleri farklı görseller vererek değiştirebilirsiniz. Video stilini sadece prompt yazarak değiştirebilirsiniz. Bir videonun arka planını green screen yani yeşil ekran yapabilirsiniz. Bir görseli referans videodaki hareketlere uyarlayabilirsiniz. Mesela burada tilki görseli ve dans videosu, dans figürlerini tilki görseline eklemiş. iki nokta altı modelinde yapabileceklerimize de hızlıca göz atalım. Mesela karakterleri gerçekçi bir şekilde böyle konuşturabilirsiniz.
Artist. Lies! The first step is easy. It's the five thousand step that's trying to murder you.
Aynı videoda iki karakteri konuşturabilirsiniz.
The Santorini sunset in Greece is absolutely breathtaking. Highly recommend adding it to your bucket list.
Exactly. That's the perfect spot to unwind and escape the daily.
Veya çok gerçekçi ses efektleri oluşturabilirsiniz. Evet, şimdi gelin bunlara hep birlikte bir göz atalım. Kling bu hafta beş günde beş özellik tanıttı. İkisi tırttı, onları geçin de üç tane yeni model geldi. Bunlardan bir tanesi işte O bir, bir tanesi iki nokta altı modeli. Doğal ses geldi. Artık böyle doğal konuşmalar yapabiliyoruz. Türkçe hala yok gibi bir şey ama yani çok kötü yapıyor. İngilizce ve Çince de çok iyi. Bir de Avatar iki nokta sıfır özelliği geldi. Burada da ses upload ediyoruz ve işte karakterleri konuşturabilir, şarkı söyletebilirsiniz. Orada da Türkçe'de ağız tam oturmuyor böyle ama İngilizce'de falan mükemmel seviyeye gelmiş. Burada asıl mevzu O bir. Gerçekten çok heyecan verici bir model. Şimdi buraya girdiğinizde siteye veya mobil uygulamaya O bir modelini göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar, şimdi birçok farklı deneme yaptım ben tabii ki. Bunlardan şöyle birkaç tanesini sizlere göstereceğim. Mesela şöyle bir Ham video verdim bakın. Drone'la çölde bir araba takip sahnesi. Bunu O bire yüklüyorum. Nereden yüklüyorum? Şuradaki image video kısmına tıkladığınızda görsel de yükleyebiliyorsunuz, video da yükleyebiliyorsunuz bu arada. Video upload veya image upload'a tıkladığınızda videonuzu yüklüyor. Şimdi ben bu araba videosunu yükledim. Bunu yüklediğinizde buna bir tag veriyor. Hashtag yani video dedi. Ve bakın hashtag video mevsimi kış yap, her yer karla kaplı olmalı dedim. Net bir kredisi yok çünkü videonun uzunluğuna bağlı. Bu videonun uzunluğu yedi saniye altmış üç kredi harcıyor şu anda. Ve şöyle bir video oldu. Bakın videonun genel yapısını hiç bozmuyor. Ufak tefek hatalar oluyor bu arada. Yani mükemmel değil, yüzde yüz kusursuz diyemem tabii ki. Ama çok benzer bir model Runway'in Aleph'i vardı. Ona göre bence çok çok daha iyi. Bu arada bunu ilk yapan da Kling değil yani. Runway yaptı, Pika yaptı, Luma yaptı. Ama gerçekten Kling bayağı bir çıtayı yükseğe taşımış diyebilirim. Böyle bir video yaptı. Yani mevsimi kışa çevirdim mesela burada. Başka bu araba videosuyla ilgili bakayım ne yapmışım. Ha, açıyı değiştirmişim bakın. Açıyı değiştirebilirsiniz. Bir videoyu verdikten sonra mesela işte arka plandan çekim, yukarıdan çekim, daha geniş açı çekim, daha detay çekim diyebilirsiniz. Veya burada bakın, veya burada bakın şöyle bir şey yapmışım. Videodaki arabayı dinozorla değiştir demişim ama burada biraz tırt bir sonuç vermiş. Ha şu çok güzel oldu bakın. Arka plandan çekim olsun demişim. Böyle bir şey yapmış. Daha sonra yine arabayla ilgili bir tane bunu geceye dönüştür demiştim. Evet. Burada da gece yap dedim. Make it night dedim. Türkçe de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ve aynı araba sahnesini gece yaptı. Şimdi başka yaptığım denemelerden, güzel olanlardan birkaç tanesini daha göstereceğim. Bakın şöyle bir trafik sahnesi var. Bayağı arabalar yoğun bir şekilde trafikte giderken bu videoyu verdim ve ne demişim burada da remove all cars, tüm arabaları kaldır demişim. Neden İngilizce yazıyorum bazı şeylerde, bazen de Türkçe yazıyorum? Spesifik bazı kelimeler var arkadaşlar. Mesela arabaları kaldır dediğinizde kaldırın eş anlamlı İngilizce aslında farklı karşılıkları olabilir. Ama remove çok net. Yani görselden, videodan kaldırmak anlamına gelen remove. O yüzden remove diyorum ben böyle yerlerde. Ama her zaman İngilizce yazmıyorum. Yani Türkçe yazdığım yerlerde oluyor. Şöyle bir İstiklal Caddesi'nde tramvay sahnesi var. Bunu verdim ve burada da dedim ki tüm insanları kaldır dedim. Bazı insanları bırakmış niyeyse arka planda ve tramvaya asılı olan bir çocuğu bırakmış. Ama onun dışında gayet başarılı bir şekilde burada da kaldırmış. Şöyle gerçek bir videomuz var. Bir kadın sahilde poz veriyor. Bu videoyu verdim ve burada farklı denemeler yaptım. Mesela bir tanesi şuydu. Cinematic Color Tones dedim. Burada böyle bir sonuç verdi. Burada ufak tefek yüzü bozdu. Fakat şunu da çok başarılı yaptı bakın. Arka planı modern bir ofis yap. Ofiste çalışan insanlar var. Kadın resmi bir iş kadını giyinmiş gibi olmalı. Bir gözlük takıyor dedim. Genel yapıyı neredeyse hiç bozmadı ve bu şekilde yaptı. Şu sonuç da oldukça başarılıydı bakın. Ters ışık, sinematik koyu renk paleti dedim. Hatta arkadan gelen bu lens flare'ı da çok başarılı bir şekilde uyguladı. Bakın şöyle bir yayıncının gerçek videosunu verdim.
Ve bu videoyu verdikten sonra yayıncı erkek image yayıncı kadın ile değiştir. Şimdi burada da şöyle bir görsel oluşturdum. Bir kadın görseli. Bunu Nano Banana ile yaptım. Yani yayıncı erkek görselinden referans kare aldım ve Nano Banana'da dedim ki bunu işte yayıncı bir kadına dönüştür dedim. Bunu dönüştürdükten sonra buradan image video kısmından, image upload'dan bu görseli de ekledim ve bunu ekleyince de buna otomatik olarak image tag'i koydu. Türkçe yazdım bakın. Hashtag video yayıncı erkek, hashtag image yayıncı kadın ile değiştir. Şöyle bir video haline getirdi bunu da. Oldukça başarılı. Bir de bu kısımda element diye bir bölüm var bakın. Elemente tıkladığınızda buradan yeni element ekleyebilirsiniz. Burada kendi fotoğrafınız olabilir. Herhangi bir obje olabilir, nesne olabilir. Aklınıza ne geliyorsa. Bunu yükledikten sonra bunu üç farklı açıdan daha vermenizi istiyor sizden ki mesela arkadan, yandan da verirseniz daha tutarlı görseller üretebiliyor. Ben burada mesela kendi işte görselimi verdim. Böyle post apokaliptik halimi oluşturdum yani kendim Nano Banana'da ve iki farklı iki yandan bir de arkadan görselini oluşturdum yine Nano Banana'da. Kısa bir açıklamasını verdim. Element adını verdim ve kendimi şu anda farklı farklı görsellerde sadece elementten Ozan postu seçerek oluşturabiliyorum. Onun dışında burada hazır elementler ve kişiler, objeler, nesneler de var. İşte karakterler kısmında farklı karakterler, hayvanlar var, itemlar var, kostümler var, sahneler var, efektler var. İstediklerinizi de buradan ekleyebiliyorsunuz. Bakın mesela bu ilginç bir örnek. Az önceki şu araba görselini verdikten sonra yine dedim ki arabanın sürücüsü yakın plan önden çekim ve yeni bir kamera açısı oluşturdu. Arabanın önden çekimi. Tabii ki sürücünün yüzünü tam görmüyor. Tişört rengi görünüyor ama tabii ki tahmin ediyor. Yani gerçekten o sürücü o sürücü değil. Kling O bir ile yapabilecekleriniz tamamen hayal gücünüzle sınırlı yani. Benim yaptığım birkaç deneme bunlardı. Şimdi Kling iki nokta altıdan bir örnek vermek istiyorum. Bunun için de buradaki video kısmına girdiğinizde bakın şurada A I Video Generator'ın hemen yanında video iki nokta altı modelini göreceksiniz. Şöyle bir deneme yaptım. Böyle bir görsel oluşturdum Nano Banana ile. Daha sonra bu görseli buraya verdim. Burada İngilizce yazdım çünkü Türkçe'de çok başarılı değil dediğim gibi. İngilizce İstanbul'la alakalı bir şarkı sözü yazdım. Prompt'un geri kalanını Türkçe yazdım. İşte elde çekim, kamera kadının yüzüne doğru yaklaşıyor. Şöyle bir video yaptı.
Bosphorus lights, light, guiding my song. This ancient street is where I belong.
Bakın lip sync yani dudak senkronu çok başarılı.
Istanbul night making me strong.
Aşağıda şöyle bir ibare çıkıyor. Go to O bir to create. Bu oluşturduğunuz video üzerinde O bir ile değişiklik de yapabiliyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra şöyle bir şey yaptım. Bu mevsimi kış yap, karlı hava, karlı sokaklar, kadın üzerinde kıyafeti kürk ile değiştir.
Bosphorus lights, light, guiding my song. This ancient street is where I belong.
Istanbul night.
Bakın tamamen mevsimi kış yaptı burada da. Şöyle bir sesli video denedim. İlla konuşma yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Bir adam dev bir testereyle demirden bir elmayı kesiyor. Sinematik ve gerçek sahne, kamera elmaya doğru yavaşça yaklaşıyor. Önceki modele göre seslerde çok ciddi bir geliştirme olduğunu görüyorsunuz. Burada da kedi cipsin üzerinde yürüyor dedim. Senkron gerçekten çok başarılı bu arada. Mesela burada yine kendimi Nano Banana'da oluşturup dedim ki bir adam rock konserinde gitar çalıyor. Kamera gitara yaklaşıyor.
Feel the fire burn tonight.
Tabi burada bastığı akorlar ne kadar doğru onları ben bilmiyorum. Müzikle ilgilenen arkadaşlar yazabilir. Burada şarkı sözlerini Türkçe yazdım bir tane. Mesela işte yapay zeka bu sınırlar kalktı bak istediğini konuştur ya da şarkı söylet. Fakat burada arkadaşlar
Yapay zeka boy, son rock cock back, steady any konu tur ya.
yapamadı. Yani Türkçe'de şu anda sıkıntılı, zaten uyarı veriyor İngilizce ve Çince çalışıyor diye.
Yep.
Bir de İngilizcesini yaptım bunun.
Check the A I C. Be the limits drop, man can speak or sping. Never let it stop.
Bir de bakın mesela böyle akrobatik hareketlerde iki nokta beş modelinde ufak tefek sıkıntılar vardı. Hala çok iyi değildi. iki nokta altıda sanki bence bu tarz şeylerde bir gelişme var. Yani işte zıplama, hoplama, kavga, spor sahnelerinde vesaire. Şöyle bir görsel verdim ve dedim ki işte free kick sahnesi. Bunu prompt olarak yazdım. Bakın şöyle bir şey yaptı. Gayet başarılı bence. Mesela bu tarz videoları daha önce pek yapamıyordu. Ufak tefek hatalar var ama hiç fena değil. Şöyle bir kavga sahnesi denedim bakayım nasıl yapacak diye. İki adam yağmurlu havada dövüşüyor, aksiyon sahnesi. Kamera dinamik adamları takip ediyor. Ve son olarak da Avatar iki nokta sıfır modeli. Bunu da yine ana sayfada bakın girdiğinizde Avatar iki nokta sıfırı görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda buradan isterseniz My Avatars kısmından Upload diyerek kendi fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz veya kendi içinden avatar oluşturabilirsiniz yapay zekayla. Ben burada oluşturdum. İki tane farklı avatar oluşturdum işte. Daha, ya da isterseniz Presets kısmından da hazır avatarlar var ve bunlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. Ben şöyle bir şey yaptım. Bu görselimi Nano Banana ile oluşturdum ve buraya da bir şarkı yükledim. Suno ile oluşturdum bu şarkıyı da ve onu stemlerine ayırdım. Yani sadece vokalini ayırdım. Vokalini de buraya yükledim. Bana şöyle bir video oluşturdu.
Kling o bir
Ile prompt
Bunu şuradan göstereyim bir saniye. Çünkü altına bir müziği bir daha attım.
iki nokta altı sesi görüntüye kilitler, tek adımda gerçekçi bir dünya durur. Avatar iki nokta sıfır fotodan doğar, dudak senkronu ritme uyar.
Yani mükemmel değil. Çok iyi oturmuyor, onu söyleyeyim. Yani orada bence hala HeyGen bir numara diyebilirim lip sync konusunda. Bu arada bu modellerle alakalı detaylı bilgi dokümana ulaşmak istiyorsanız bakın O bire tıkladığınızda burada user guide var. Buradaki örnekleri incelerseniz aslında kafanız daha da açılacak muhtemelen. Aklınıza yeni yeni fikirler gelecektir diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde Kling iki nokta altıya girdiğinizde de video iki nokta altıda şurada bakın user guide var. Buraya da tıkladığınızda iki nokta altının prompt yazımıyla alakalı nasıl yapabilirsiniz? Örnekler nedir? Onları da buradan bakabilirsiniz. Ama ben bunlarla ilgili bir jam oluşturdum kendime. Daha tam tamamlamadım. Onu tamamladıktan sonra da zaten Instagram'da ve X'te sizlerle paylaşıyor olacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, Kling O bir iki nokta altı ve iki nokta sıfır avatar modelleri bu şekilde arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Neler yapmayı planlıyorsunuz? Onları da yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.